Çalışmak için oturuyorsun. Motive olmuşsun. Odaklan. Ama kısa süre sonra zihnin dağılıyor. Telefonun titriyor. Başka bir dikkat dağıtıcı. Başka bir boşa harcanmış saat. Vurguluyorsun, tekrar okuyorsun, not alıyorsun. Ama sınav geldiğinde zihnin boş. Tanıdık geliyor mu? Yalnız değilsin. Nörobilim, çalıştıklarımızın yüzde seksenini kırk sekiz saat içinde unuttuğumuzu gösteriyor. Hiroshi ile tanışın. O bir dahi değil. Ama on iki yaşında iki binden fazla kanji karakterini hatırlayabiliyordu. Nasıl? Aktif hatırlama ve aralıklı tekrar kullanarak. Bilim tarafından desteklenen iki teknik. Neden çoğu öğrenci unutuyor? Çoğu öğrenci, ders çalıştıklarını düşünerek notlarını tekrar okur. Ama bu, birinin ağırlık kaldırmasını izleyip güçlenmeyi beklemek gibidir. Hiroshi sadece bilgiyi emmez. Onu geri çağırır. Tekrar okumak yerine kendini test eder. Pasif gözden geçirme yerine hafızasını aktif olarak zorlar. Her unutulan cevap, beynini güçlendirmek için bir fırsat. Ateşte dövülen çelik gibi. Sır. Beyninizi zamanlamak bir bahçe gibidir. Çok erken sularsan, çok erken gözden geçirirsen boşa gider. Çok geç sularsan, gece öncesi sıkıştırırsan bitki ölmüştür. Aralıklı tekrar anahtardır. Hiroshi, beyninin unutmadan önce bilgileri gözden geçirir. yirmi dört saat, üç gün, bir hafta, bir ay. Her gözden geçirme hafızayı güçlendirir. Bu sadece bir çalışma hilesi değil. Ömür boyu öğrenme için bir sistemdir. Sadece altı dakikada nasıl başlayabilirsiniz? Artık pasif öğrenme yok. Artık sabahlara kadar çalışmak yok. İşte yapmanız gerekenler. Az önce çalıştığınız konuyu test edin. iki dakika. Sadece yanlışları gözden geçirin. Aralıklı tekrar. iki dakika. Bilgiyi uygulayın. Odaklanın. Pratik yapın. Hepsi bu. Beyninizi başarı için yeniden yapılandırmak sadece altı dakika sürer. Tekrar ezberleyip unutmaya mı döneceksiniz? Yoksa beyin